Böyle olmalı. Böyle. Bak şu anda konuştuğumuz radyo dijital radyo, ulusal radyolar standartı bir yayın. Bu Denizli'nin gururu. İlk ve tek şu anda dijital yayın yapan radyo. Radyo Doğuş hakkında neler söylemek istersin? Önerilerin varsa bekleriz, söz sende.
Valla ben çocukluğumdan beri mesela tek dinlediğim Doğuş Radyo var.
Evet.
Ben başka bir radyonun olduğunu bilmiyorum Deniz'de.
Teşekkür ederim.
Çünkü nerede bir araca binsem, nerede bir yere gitsem Doğuş Radyo'nun reklamını veya yayınını dinliyorum. Onun için demek ki bir ben değil, herkes dinlediği için <laughs> muhteşem.
Evet. Aslında bu radyonun verileri daha da açabilir. Şu anda hemen uydu var zaten. Şu anda hem uydudan karasal internet 5 kanaldan şu an yayın var.
Evet.
Bu Deniz için güzel bir şey.
Güzel bir şey.
Böylesine güzel bir yayın kuruluşuna sizlerin değerlendirmesini ben önemsiyorum. Kullanabilirsin böyle etkin mecra, güçlü mecralar olmalı Deniz'de. Güçlü medya olmalı diyorum. Ben de bunu önemsiyorum.
Mutlaka.
Muhtarım bu arada programın sonlarına yaklaşıyoruz. Cumhuriyet Mahallesi hakkında söylemek bir şey var mı? 2024'te nasıl bir Cumhuriyet Mahallesi oluşacak? Söz sende.